Sevgili dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Tomb Raider'ın kaldığımız bölüm, e, dediğim gibi burada en son kapıyı açmaya çalışıyorduk.
The gate is ancient, but these mechanisms, I didn't they were built quite recently.
Açamıyorduk. Ben burada bir cümle kullanmıştım. Ben burayı bir yerden hatırlıyorum diye. Umarım, umarım bizi harcamazlar.
This'll work.
Bunu bir kırdık. Ne var içinde?
Just need a bit more.
Hiçbir şey yok. Şunları geri alamıyoruz. Şöyle şu en sevdiğim şey sandık açmak ve lootlamaktır. Şöyle baba, o yok baba yok. Bu, bu, bu o değil. Tamam, Stranger, tamam. Ee, güçlü balta ile diyor açmamız gerektiğini iddia ediyor. Açacağız. Umarım açacağız. Burada ne bulduk?
Darling, think. Think before filing the...
İşte bak burada bize her şeyi anlatıyor aslında, biliyor musun? Anlatıyor ama biz anlamamakta ısrar ediyoruz. Şöyle bir bakalım. Tamam. Şimdi şöyle bir dur bir dakika. Şöyle bir şey yapsak. Şurada bak yemek memek var. Yanıyor. Ha tamam. Klasik bizim camping modumuz. Herhalde ben yol alacaktım değil mi buradan? Şu okumuz da elimizde olsun.
Back off!
Babacım. Ya bir şey söyleyeyim mi? Bu kadar olmamalıydı ya. Bu kadar oku boşuna atmamamız lazımdı bizim. Bu kadar oku boşuna atmamamız lazımdı.
That's what I need.
He biz elli tane, tamam şimdi ayıktım. Herhalde odun parçası toplayacağız. Onlar ile de e, güçlü bir balta yapma aşaması gibi bir şey olacak sanırsam.
Another shrine.
Şimdi ben korkuyorum. Şimdi buradan
Who are they worshipping?
köpekler gelebilir.
Need to find more.
Tamam, full diyor, çok iyi. Oğlum her yere tutunabiliyorsun. Buraya mı tutunamadın? Tamam, fire'ımız yok diyor. Tamam, onu anladık. Şöyle bir tur bakalım. Gene kitap bulduk, çok iyi. Anlamıyoruz ama kitap bulmamız bir şey anlamayacağımız anlamına gelmiyor.
Whitman is
O kadar basit. Tamam, tamam buldum. Burada da varmış.
just a bit more.
kırk. Bir tanesi de şu. Ama inşallah biri salça olmaz bize. Bunu alana kadar. Ben gitmek istiyorum buradan. Tamam.
Right, that should do it. Let's see if I can fix this axe.
Geliyorum, geliyorum. Sakin ol. Geliyorum, geliyorum. Yolu kaybettim. Çok iyi.
Aslanım kendine iyi bak. Erkek. S.
Right, that should do it.
Hala balta almaya devam ediyoruz. Bir dakika, biz yanlış şey bas. Tap, tamam. Bizim gideceğimiz yer bu yönde. Okumuz tam bir tane eksilmiş, alalım. Zaten kurt geldiği zaman bize işareti veriyor ya, baba diyor dikkat et diyor. Ona göre davran kendi kendine diyor. Tamam. Şimdi
Hmm, needs something stronger.
bence büyük ihtimal bize bu kampta gear diyor. Tamam. Çok iyi. Complete. Tamam. Stranger. Yeah. Tamam. Çok iyi. Çık. Yani artık bu sandığı açabiliyoruz değil mi? Aklını bile alırız. Aa çok iyi. Ne var? Oğlum insan içine bir şey koyar.
All right, Lara.
Bu boş şey mi olur? Allah'ın cezası.
Shall we give it a go then?
Let's do this, Doctor.
Whenever you're ready.
Hadi oğlum. Hadi oğlum. Hadi hadi hadi. Hadi oğlum hadi. Heh, tamam. E tuşunun ırzına geçtik ama olsun. Bak bak bak. Hareketlere bak. Yani ben tutuyorum.
That female figure on the gate.
Çekiyorum. Lan hep bunlar etkileme sanatından kaynaklı oluyor.
Given the age of the symbols, it could be the Sun Queen.
Ha, ben yemem.
Himiko. Are you sure you're not channeling Sam, Doctor Whitman?
Senin o kaytan bıyıkların beni yanıltamaz.
Well, there's no doubt Himiko had power.
Şu an sinematik modda gibi sadece sağa sola hareket ettirebiliyoruz.
Some say shamanistic, elemental.
Hızlı koşmuyor, hoplamıyor, zıplamıyor arkadaşlar.
A woman wields that much power, and sooner or later it gets called witchcraft.
We shouldn't discount anything, even what may seem to us irrational. We still have much to learn about the world.
Bu şey mi? Bilim insanı, bilim gizemli bir insan gibi böyle tavırlar,
You sound like my father.
It could be one hell of a story, Lara.
deri çanta takmış falan filan, ceket atmış üstüne.
Not if we don't live to tell it.
Yani biz bunun paçasını mı kurtaracağız sürekli? Ben onu anlayamadım yani. Şimdi bak bizi tenha tenha yollardan götürüyor. Ama ondan daha güçlüyüz, emin ol.
Incredible. <laughs> It is Himiko.
Bu da.
But look, the bowl, the candles. Why is she still being worshipped?
This island, it must have once been part of Yamatai. You were right, Lara.
Oğlum bak.
The Lost Kingdom.
Bu Buda'nın karşısında sakın
It's like finding an oasis.
But this is real, Doctor Whitman.
ola sesini yükseltme bana.
We're not standing on a myth.
No, <laughs> no, we're standing on a gold mine.
Şşş.
Sam, quickly, your friends are hurt.
Oo.
Yes, probably by them.
Oo baba.
Get back.
They can't be trusted.
Bizi var ya araya kıstırdılar.
Have a gun.
I don't want any trouble.
No.
We'll come.
No.
But I insist that afterwards you take us to whoever's in charge.
Baba biz burada herhalde bunlara bir
What are you doing?
Be quiet. I'm handling
No!
No!
Aha işte. Ya ödlek biriyle takılırsak başımıza bunlar gelir zaten.
Just, just go along with them, Lara. Do it, do whatever they say.
Baba gitti. Okumuzu da aldı. Ama bak ben bir şey yapmadım. Söylüyorum yani. Sen bağırma, senin kunduranı.
Who are you people? What do you want with us?
Oo. Otur yerine diyor.
Don't hurt them, please!
Bak o elini çekmezsen o elini bir tarafına sokar seni sürahi gibi gezdiririm bak.
Don't make a sound.
Hey, bring up the prisoner.
Yeah, I'm on it.
Oğlum cover'ını ele aldığımızı söylemedi. Baba bir saniye bekle dur. Biz buraya kadar
Anything?
I can't find her. She's gone.
Keep looking.
bir şey söyleyeceğim.
God.
All right, let's find the rest. Move out!
Lütfen görme.
There!
Bak. Lan gırtlağıma sok. Baba biz e, orada cover modu çözemedik. Tamam ben orada hiç beklemeyeceğim. Direkt koşacağım o araya. Baba burada bildiğin katliam var. İnsanlara zulüm var, kıyım var.
This group's got some fight.
All right, let's find the rest.
Gonna have to kill most of them. Too bad. We could have used them.
Dur. Daha yolumuz uzun. İn aşağıya.
Keep an eye out.
İn aşağıya. Ne var mı başka? Bir tane daha var tepede. Oğlum şu elimizi...
What do you see?
Uh, nothing. This one's clear.
Dur, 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 dur. Yönümüz böyle, tamam. E biz buradan nasıl gideceğiz? İnce delikler benim işim baba. Ben hemen girer içeri. Aferin, aferin. Nefesini tut. Zaten bir tarafından soluyorsun.
Bu adam buranın şeyi herhalde. Oğlum. Çok iyi. F'yi son anda yakaladım oğlum var ya, yoksa bizim hırsımıza geçiyordu.
Она тоже была порядочной стервой.
Ah çok iyi. Evet çok iyi. Baba. Ah. Vurduğum yer önemli. Ya şimdi bak mekanikler çok güzel. Güzel de. Elimiz mouse'ta mı olsun klavyede mi baba, ben onu anlayamadım yani. Ama çok güzel. Şimdi burada elimiz klavyede. Bak.
Она тоже была порядочной стервой.
Koklama lan. Koklama beni. Ama buradan mouse'a geçtik. Birçok şeye bizi basmamızı istiyor baba. Burada herhalde bir, bir kişinin daha yanında olması lazım. Şimdi bekle. Şuradan bir büzüğe tekme. Bir kulak emcükleyeceğiz şimdi. Tamam aldık. Çok iyi. Tamam silah. Şöyle iki, iki el sıksak yeter. Baba. Mouse bir yere gitti. Klavye bir yere. Tamam. Aynısını biz ona yaptık bu sefer. Yani tekniği çözdük. Senin yatacak yerin yok öbür tarafta, bilgin olsun. Üzülmenin zamanı değil baba. Kalk ayağa. He, adamın kanları ağzımıza girdi herhalde. Onun tiksinti olayıyla alakalı bir şey şu an bence. Bak şimdi silah patladı. Millet diyecek ki ne oluyor? Mantıken. Bizim bir an önce tüymemiz lazım.
Out of ammo.
Ee, ikisinde de armor'u yok. Şöyle hızlıca biz yukarıya tırmanalım. Şöyle bir bakalım.
Ya bari silahı düzelt arkadaş.
Got another one. She went down over there.
Şimdi ok.
Is she dead?
I don't know.
He.
Outsider, we know you're here. There's nowhere to run.
Şimdi baba bize burada iki üç tane
Shit, gun!
Stay away from me!
bu kadar kolsuzluk olamaz. Tamam, bitti bitti bitti. Tamam, heyecan yok. Tamam, çok güzel. Çok güzel, çok güzel. Tamam. Lootumuzu da yaptık. Tamam, çok iyi. Okumuzu da ayarla. kırk bir tane mermi var. Boru değil, buranın aklını alırız biz şimdi.
Find anything?
There she is. Burn her out.
You're gonna die in there!
Ve ok giriyor. Aha, yanıyoruz.
Come out.
Atla çabuk. Çok güzel. Bolca mermi, teçhizat.
I don't hear anything. What do you think? Check the other hut. Hey! Hey, you find any more down there? No, nothing, but keep an eye out. Fire's better give you away.
Oğlum ben de adamı arıyorum ha. Körüm vallahi körüm ya. Ver okumuzu geri. Şuraya tırmandık, çok güzel. Orada bize bir şey ima etmeye çalıştı ama biz onu anlamadık. Çok geç. Sizce şuraya. Tamam, çok mantıklı. Çok iyi.
Let's see what he's got.
Wallet. Dead phone. It's always the same shit.
So what came in? Another tanker?
Nah, looked like some kind of research ship.
Should be some good stuff then.
Sen öyle avel gibi bakarsan daha çok işin var abi, ben sana söyleyeyim.
What's going on down there? Everything okay?
Şunları alalım. Dur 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 dur. Sandıksız olmaz.
Bak. Sen nereden indin lan? Oğlum bizden biri zannettim vallahi ya.
Lara, are you there?
Yes!
I can see smoke coming from the old ruins.
Ya sapanı değdik kolumuza ya.
Are you okay?
Oh God, Roth, I'm in trouble. They're killing people.
What? Who?
Tamam, insanların birkaçını öldürdün.
Men, I don't know why. I had to kill some of them. I had no choice.
Bizim bir yerimize gene bir sıkıntı başladı.
That can't have been easy.
Bak toparlamaya başladık.
It's scary just how easy it was. You've got to warn the others, Roth.
Umarım bizi biri beklemiyordur yukarıda.
Don't worry about them right now. You just do whatever it takes to get to me, Lara.
Aslında adam bize bir kapı açmış oldu.
I'll try.
Dur. Bunlar craftlanabiliyor bir sistem bence. İşte balta yapma, bilmem ne yapma falan filan. Oğlum var ya, cazibemize var ya, hiçbir varil dayanamıyor. Kamp modu mu var? Baba bakalım bir şey yapılabiliyor mu?
The thing about nightmares is sooner or later you wake up. But there's no waking up from this place, which means I'm really here.
Tam üçüncü kampını açtım diyor.
I'm really doing these things.
Gear'dan bir bakalım ne yapılabiliyor.
No, don't think about it, Lara. Not now.
Ya zaten onu diyor halletmişsin.
It won't help. I don't know what's happened to the rest of the crew. I hope they're okay.
iki yüz.
They have to be. They
Bizim işimiz var baba. Biz burada iki yüz tane toplayana kadar bir yerlerimiz ayrılır.
Just got word from the West Beach. Looks like a smaller group escaped into the lower forest.
Maybe we get a hunting party down
Hangisi tehlikeli?
No, Father Matthias went himself.
there. Need backup!
Haydi.
Careful, he's armed.
You got some fight, outsider.
We got you surrounded. Come on, she's just a girl. Let's move in.
Oh! I think she's reloading.
Oğlum biz niye silah sıkamıyoruz? Şşş. Koy onu.
It's too much!
Tamam.
I damn you!
Biz nereden yedik? Kim attı bize? Ya git arkadaşım, sen nereden geldin ya? Nerenin köylüsün oğlum sen? O kadar meşale attılar. Şimdi buraya var ya ana baba günü olacak. Biz gidelim direkt buradan.
Evet, burada kim var? Biz gene ince dar yerlerden atlıyoruz.
She's in here somewhere. Find her.
Capture or kill?
Kill her! She's too much trouble.
Şimdi bir şey söyleyeceğim. Biz nereden gideceğiz?
You two, check that side.
Got it.
Ateş var mı?
What was that? Quiet, quiet!
Mantıken yakacağız orayı. Başka nasıl çıkacağız? Ya ok güzel de seri olmuyor ya silah kadar.
Keep looking. She's gotta be here somewhere. You find anything on that side?
No! Not a damn thing!
Whoa. Hey, watch it.
How far down does it go?
Ulan kolum yoruldu oku çekmekten.
All the way to the sea caves.
Damn. Maybe she fell. What the hell?
Baba incelerden hiç affetmem. İnce deliklerden o adamın aklını alırım ben. Şimdi çıktık. Hop. Selamun aleyküm.
There she is!
I got an angle on her.
Down below.
Get her.
Şey. Güzel temizledik burayı. Çok hızlıydı. Çok hızlıydı. Ulan bir şeye bastım ama inşallah basmamışızdır. Otomatik atlamıştır. Yoksa neye bastığımı çözemedim yani. Biz herhalde kurtulduk buradan. Ee, klasik tırmanış şekli.
I can do this.
Ulan var ya bu kadın. Burada bir tuşa bastırma ya. Bak elimiz dolu şu an. Bak bak. Yağmur yağmasak çıkar, rahat çıkarız. Kayıyor. Çok rahat, çok profesyonel. İnşallah yukarıya çıkılacak kadar yer vardır. Ulan var ya. Sen her şeyi hak ediyorsun ha yeğenim.
Ne oldu? Bizim adam.
Roth, I'm coming! Thank God you're alive.
Adamın bacağının yarısı yok. Ben diyor geliyorum.
Now, God's got nothing to do with it. It's good to see you two, girl.
Oh, sorry, they did a real number on your leg.
Uh, no, looks worse than it is.
Evet arkadaşlar.
Uh,
Oh. Have you heard from any of the others?
Bu kaşmerlerin elinden de sonunda kurtulduk.
nothing.
Büyük ihtimal buradan sonra biz biraz
Wait, what are you doing?
The wolves took my food pack. The transmitter from the lifeboat's in it.
bekle, ne yapıyorsun?
If we don't get that back, we're not getting off this bloody island.
You need, you need bandages, morphine, antiseptic.
Yeah, also in the pack.
Senin diyor acını hafifletmemiz lazım.
Shit.
Exactly. Come here.
Bir demeye çalışıyor.
Come on.
Şimdi biz bu adam bize yük olacak. Ben size söyleyeyim. Şu an ben buna hazır değilim.
Oh no. No, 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 no. No!
Bir dakika bir dakika.
No, no. Oh, don't do this to me, you northern bastard.
Oğlum zombi mi ısırdın bu haller ne?
Okay.
Tamam üzülme.
Okay.
Bak işte. İşimiz gücümüz yok. Adamı çekeceğiz bize. Yemin ediyorum bu kadının çektiğini kimse çekmez ha. Ben sana söyleyeyim. Çoktan kafasına sıkar yani.
Thank God he's still alive.
Adam bayılmış. Ölmemiş. Şükürler olsun yaşıyor dedi. Hayır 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 hayır. Hayır hayır hayır. Hayır ben buna hazır değilim bak. Yemin ediyorum hazır değilim. Kaç tane gelecek?
Wolf tracks.
Tamam. Kurt ayak izi olduğunu biz de biliyoruz.
Oh God, what am I doing?
Yemin ediyorum yerinde olsam şu tepeye çıkarım. Ellemem hiçbir şey. Ne olacaksa olsun.
The pack's up there somewhere.
Bak bak bak. Sülalesini. Onu bir susturamaz mıyız? E gitti. Tamam arkadaşlar, bence burada en mantıklı olan oyunu burada sonlandırmak. Çünkü bu kadar kurtla baş edemeyiz. Bir dakika, iki yüz on altı tane olmuş mu bu? Evet, çok iyi. Bir dakika, dur dur yok. Bizim ana silahımız oktur baba. Bunu ilk önce biz. He, yani bandajlı yerlerin çoğu gidiyor. Şöyle bakalım, daha hızlı. Silaha bir bakalım. Şöyle bir. Aa, yanlışlıkla açtım.
Ben içeri girer diye düşünüyordum. Neyse. Silah da iyidir. Evet arkadaşlar. Bu bölümü burada sonlandırıyoruz. İzlediğiniz için teşekkür ederim.